Hatsan Turcar havalı tüfek modeli. Hatsan'ın en çok tercih edilen havalı tüfek modellerinden bir tanesi. Modelin öne çıkan özelliklerinden bahsedeyim. Susturucusu mevcut. Ceketli namlu tüfeği oldukça şık gösteriyor. Onun dışında ayarlanabilir gez mevcut. Üzerinde ray mevcut. Buraya 11 ve 22 milim ayak takılabiliyor. Şu alttaki boşluğa 22, üstteki çente 11 milim. <clears throat> Onun dışında emniyeti mevcut. Bu her kurulduğunda emniyeti düşürmeniz gerekiyor. Daha sonrasında atış yapıyorsunuz. Kundan bu şekilde delikli olması hem tasarımsal olarak şık gösteriyor hem de tüfeğin ağırlığını azaltıyor. Bu sayede uzun süre atış yaptığınızda sizi yormuyor. Hatsan'ın oldukça şık havalı tüfek modellerinden bir tanesi. Şimdi kolayav.com web sitemiz üzerinde 3 farklı fiyat seçeneği görüyorsunuz. Bunlar arasında ne fark var? Onları anlatalım. Birincisinde 3 kutu mermi, hedef kağıdı ve kılıf mevcut. Kılıfımızı kendimiz diktiriyoruz. Onu belirteyim. Bunu sağlam dikişleri oluyor. Fermuarı sağlam oluyor. Yani çok kalitesiz kılıflar olabiliyor. Yani şu dikişleri çok çabuk atıyor kenardan. Bizim kılıfımız o şekilde değil. Kendimiz diktiriyoruz ve oldukça sağlam. 3 kutu uyumlu mermi gönderiyoruz ve hedef kağıdı gönderiyoruz. Bu birinci versiyonu bu. Bunun dışında 4x20 dürbün ve 4x32 dürbün içeren iki farklı set mevcut. Onları da ayrıca videonun devamında göstereceğim. Şu an 4x20 set versiyonunu görüyorsunuz. Ne eklendi 4x20'de? Bir kutu daha mermi geldi. 4x20 dürbünümüz geldi. Atış gözlüğümüz geldi. 4x20 dürbün bu şekilde. Genellikle Comet marka gönderiyoruz. Stok durumuna göre Nikola da olabiliyor. Yani çok profesyonel bir dürbün değil. Fakat işinizi görüyor. İmleci var. Hedef almayı kolaylaştırıyor. Bu dürbün bana yetersiz gelir. Ben biraz daha uzak mesafeyi göstersin. Merceği büyük olsun. Daha net görüntü alabileyim diyen müşterilerimiz oluyor. O müşteriler için bir de bunun 4x32 versiyonunu yaptık. Onu da videonun devamında göstereceğim.
Merhaba.
Şu an 4x32 set versiyonunu görüyorsunuz. Ne değişti? Bir kere kılıf değişti. Görüntüden de anlaşılacağı gibi kılıf daha geniş, dürbünlü kılıf diye geçiyor. Yani dürbün tüfeğin üzerine takılıyken dürbünle birlikte kılıfa koyabiliyorsunuz. Diğer dar kılıflarda dürbünle birlikte sığmıyor. Genelde dürbünü koyarken çıkartmanız gerekiyor. O açıdan bu kılıf biraz daha pratik oluyor kullanımı. 4x32 sette mermimiz değişiyor. Spot on genelde gönderiyoruz stok durumuna göre ya da bu ayarda bir mermi gönderiyoruz. Bu ne fark ettiriyor? Daha yoğun, daha ağır bir mermi olduğu için atışta isabet oranınız, attığınız yerdeki tesir, bunlar fark ediyor. Diğer mermiler biraz daha hafif olduğu için o mermi uçabiliyor ya da hedefe attığınızda hedefe yapışabiliyor, tesir etmeyebiliyor, delmeyebiliyor. Ama bu mermi attığınız zaman gayet tesirli oluyor ve isabetli gidiyor. Mermimiz bir kademe yükseldi. Kılıfımız genişledi. Dürbünle birlikte sığabilecek bir şekilde geldi. Ve dürbünümüz değişti. Dürbün 4x32. Yani yaklaşık 700 ile 1000 lira arasında değişiyor bu dürbünün satış fiyatı. Şöyle biraz daha detaylı gösterelim dürbünü. Bu şekilde. Dürbünü genellikle Comet gönderiyoruz. Stok durumuna göre gene Nikola da olabiliyor. 4x32 ve 4x20 dürbünün farkını görmeniz açısından şöyle birkaç açıdan gösterelim. Tüfeğin üzerinde duruşu. 4x20. Bu üç farklı versiyonu da kolayav.com web sitemiz üzerinden inceleyebilirsiniz. Ürün linklerini videonun altına bırakıyoruz. Oradan linkleri tıklayarak ürünleri inceleyebilirsiniz. Onun dışında kanalımıza abone olursanız buna benzer videolar yüklediğimizde haberiniz olacaktır. Bu tarz ürünlere ilgi duyuyorsanız kanalımıza mutlaka abone olun.